Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere lavanta bitkisi en kolay şekilde nasıl köklendirilir onu anlatmak istiyorum. Çalışmamızın sonucu burada arkadaşlar. İşlemin nasıl yapıldığını anlattıktan sonra sonucu da sizlere göstereceğim. Şimdi bahçemizdeki lavanta bitkisinden uygun dalları alalım ve köklendirmek için hazırlayalım. Ardından hazırladığımız uygun toprak karışımıyla buluşturup işlemi tamamlayalım ve süreci zamana bırakalım. Lavanta bitkimiz burada. Gördüğünüz gibi şu taze sürgünlerden yaklaşık on on beş santimetrelik çelikler alacağız ve köklendirmeye tabi tutacağız. İşlem şu şekilde arkadaşlar. Dalın gövdeye birleştiği noktaya yakın yerden kesiyoruz. Şu şekilde bir dal parçası alıyoruz ve bunu köklendirmeye tabi tutacağız. Aynı şekilde birkaç tane daha alalım ki köklenme ihtimalini ve yüzdesini artıralım. Evet, görüyorsunuz. İki tane daha aldım. Şimdi arkadaşlar yeteri sayıda alarak dal alma, çelik alma işlemlerini tamamlayacağız. Lavanta bitkimizden beş tane uygun dal aldım. Şimdi bu dalın alt kısmının yaklaşık dört beş santimetrelik yüzeyini yapraksızlaştırıyorum. Tamamen temizliyorum. Bu alan bize köklenme yüzeyi oluşturacak. Bütün çelikleri şu hale getiriyorum arkadaşlar. beş tane çeliği hazırladık. Şimdi bu çelikleri hazırladıktan sonra ne yapacağız? Vakit kaybetmeden bir tane pet şişe alacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bu pet şişenin altından yaklaşık altı yedi santimetre uzunluğunda taban kısmını keseceğiz. Ardından bu taban kısmı mutlaka fazla suyun tahliyesi için delikler açacağız. Bu delik olmazsa olmaz arkadaşlar. Bir süre sonra ya kök oluşumu başlamaz ya da oluşan kökler çürümeye başlar. Bu sebeple bu tahliye deliklerini mutlaka açacağız. Sonra bu üst kısmın buna tam geçebilmesi için üst kısma beş altı noktadan kesik atacağız. Böylece şapka olarak kolaylıkla geçirebileceğiz.
Ve kapattığımızda da mini bir sera ortamı oluşturmuş olacağız. Şimdi perlitli, torflu, kokopitli, bahçe topraklı zenginleştirilmiş bir toprakla da bu alt kabı dolduracağız. Ve sıkıştıracağız arkadaşlar. Gevşek olmayacak. Gevşek olursa gereğinden fazla havalanır. O da köklenme ihtimalini azaltır. Şimdi bu hazırladığımız ortama az önce hazırladığımız çelikleri dikeceğiz. Önce kılavuz çubukla bir delik açıyoruz ve çeliğimizi buraya yerleştirip iyice bastırıyoruz. Sadece sokuşturmak yeterli değil arkadaşlar. Toprağın oradaki gövde kısmı tamamen sarması ve sıkıştırması şart. Aynı şekilde bütün çelikleri toprakla buluşturuyorum. Bütün çelikleri toprakla buluşturduk. Toprağı da güzelce sıkıştırdık. Şimdi can suyu uygulaması yapacağız. Hazırladığımız toprak suyu hızlıca emen, fazlasını tahliye eden ve bitkimize yetecek kadarını da bünyesinde tutan özel bir karışım. Böylece toprağımız çok çabuk kurumayacak ve sulama sıklığımız da azalacak arkadaşlar. Az önceki hazırladığımız bu üst kısmı da bu köklendirme ortamının üzerine geçiriyoruz. Ve şu şekilde mini bir sera ortamı oluşturmuş olduk. Böylece hem toprağın özelliği hem mini sera ortamının özelliğiyle toprağımız hızlı kurumayacak. Bu ortamı direkt güneş ışığı almayan bir yerde muhafaza edeceğiz arkadaşlar. Ve süreç biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Ben Ekim-Kasım ayında yaptığım çalışmanın sonucunu şimdi gösteriyorum size. Yani dört beş ay gibi uzun bir süre içerisinde kökleniyor. Şimdi yaptığımız bu çalışmanın sonucunu yakından bir görelim. Bakın burada köklenmeyen bir çelik var. Burada köklenmeyen ve kuruyan bir çelik daha var. Ve bakıyorum. Şurada iç kısımda da köklenmeyen bir çelik daha var. Ve yaklaşık dört beş tanesi köklenmiş. Şimdi tamamını topraktan çıkaracağım. Ve tek tek köklenme durumlarını daha yakından göstereceğim. Arkadaşlar herhangi bir kuruma yok ve Ekim-Kasım'dan bu yana da köklenme yok. Ama şu gördüğünüz çelikte çok fazla dağıtmak istemiyorum. Çünkü saksısını değiştireceğim. Bitkiyi kaybetmek istemiyorum. Ekim-Kasım ayından beri beklediğimiz bir sonuçtu bu. Harika bir şekilde köklendi. Yine diğerlerini kontrol ediyorum. Ve diğerlerinde de durum çok şahane arkadaşlar. dört tane çok güzel köklü lavanta fidanımız oldu arkadaşlar. Şimdi bunları yeni saksılarıyla buluşturacağım. Yeni saksılarıyla yine aynı toprak karışımını kullanarak buluşturacağım arkadaşlar. Saksılarımız burada. Şimdi saksılarımızın alt kısmına önce birer avuç toprak dolduruyoruz.
Sonra fidanlarımızı alıyoruz. Köklerini çok fazla zedelemeden, yormadan, üzmeden ve geri kalan kısmı yine aynı toprak karışımıyla dolduruyoruz. Ve saksının kenarına doğru parmağımızla bastırarak sıkıştırıyoruz. Gövdeye doğru baskı uygularsak oluşan kökleri kırma ihtimalimiz var. Bu da bitkimizi belki öldürür, belki güçten düşürür. Bu sebeple baskı uygularken saksının kenarına doğru baskı uyguluyoruz. Yine aldık bunu ve aynı uygulamayı buradaki bütün fidanlara ve bütün saksılara yapıyoruz. Ve mutlaka can suyu veriyoruz. İşlemi tamamlıyoruz. İşlemi sonuçlandırdık. Dediğim gibi Ekim-Kasım ayında yaptığımız çalışma Mayıs ayının sonuna doğru sonuç verdi. Yaklaşık altı yedi ay sürdü arkadaşlar. Lavanta çeliği köklenmekte biraz nazlıdır ama herhangi bir hormona, herhangi bir geliştiriciye gerek durmadan da kolaylıkla köklenir arkadaşlar. İnşallah bu anlattıklarım faydalı olmuştur. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.